Çok geçmiş olsun abla.
Bodrum'da okulun çatısında bulunan ve boş olduğu öğrenilen su tankının öğrencilerin üzerine düşmesi sonucu biri ağır, iki öğrenci yaralandı. Alınan bilgiye göre Bodrum'a bağlı Yalıkavak beldesinde bulunan Neşe Doğan İlköğretim Okulu'nda sabah saatlerinde yaşanan olayda iki öğrenci yaralandı. Okulun çatısında bulunan ve boş olduğu öğrenilen yaklaşık 3 ton kapasiteli boş su tankı şiddetli rüzgarın etkisiyle yerinden koparak okul bahçesinde teneffüste bulunan iki kız öğrencinin üstüne düştü. Deponun çarptığı 4. sınıf öğrencisi 10 yaşındaki Pınar Saat ve 4. sınıf öğrencisi Nazlı Altun yaralandı. Haber verilmesi üzerine olay yerine gelen ambulanslara konulan öğrenciler Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayda başına aldığı darbeyle ağır yaralanan Altun'un beyin kanaması geçirdiği ve ameliyata alındığı bildirildi. Olayı duyan öğrencilerin aileleri de hastaneye gelerek yetkililerden bilgiler aldı. Öte yandan Yalıkavak Belediye Başkanı Mustafa Saruhan'la İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü yetkilileri hastaneye gelerek öğrencilerin durumları hakkında bilgiler aldı.